Bu arada karnemden utanıyorum. Kendimden utanıyorum karnem için.
Hayır, utanmamalısın.
Karnemden
Utanmamalısın. E-okul notlarında gelmişsiniz yazmışsınız ki işte benim babam.
karnemden utanıyorum ben.
Ben sana güveniyorum. İkinci dönem başaracaksın.
Bana güven.
Polat karneni getir.
Almayayım.
Çabuk karneni getir.
Karnem.
Ya bana bak oğlum. Senin derdin ne? Herkese merhaba arkadaşlar. Karne vlog videosuna hoş geldiniz. Betül bugün ilk karnesini alıyor. İlk karnesini, yarı yıl oldu. Betül mutlu musun? Mutlu musun?
Mutluyum da ben kuşumu özledim.
Karnen nasıl? Sence kötü mü iyi mi?
Bana ne?
Arkadaşlar normalde sabah erken kalkıp Sude ve Polat'ı çekecektim. Uyanamadım. Şimdi uyandım. Ee, saatlerimiz dokuz buçuk. Betül onda karne alacak herhalde, on buçukta falan. Polat Gil de dokuz buçukta alacaktı. İnşallah yolda karşılaşırız. Bakalım çocukların karnesi nasıl? Karne vlog videosu. Siz bunu hak ettiniz arkadaşlar. Uzun bir tatili hak ettiniz aslında. Çalıştınız, ettiniz. Bakalım karneler nasıl? Tatilde neler yapıyorsunuz? Yorumlara yapın. Neler yapacaksınız? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi bakalım videodan ayrılmayın. Sude ve Polat'ın karnesine bakacağız. Sonra Betül'ünküne bakacağız arkadaşlar. Haydi gidiyoruz.
Yani geç kaldım.
Hadi git. Hadi git. Bekliyorum seni hadi. Hele şükür okuldan çıktık. Betül karnesini aldı. Bu sene karneler değişmiş arkadaşlar. Böyle karne marne değil. Değişik bir yazı vermişler. Evde göstereceğim arkadaşlar. Betül. on beş tatilinde yandın oğlum. Bir sürü sana ders vermiş. Betül biraz geri kalmış. Ona çalıştıracağım arkadaşlar. Sude ve Polat o, evde arkadaşlar. Onların karnelerini göstereceğim. Bekleyin. Arkadaşlar eve geldik. Hey.
Gel buraya.
Arkadaşlar ben de vlog çektim ama.
Tamam ben seni...
Oo baba senin kameran bayağı iyiymiş bu arada.
Tamam ben ben...
Benim kameram külüstür gibi, şaka yap.
Bir dakika ben ben seni...
Onu bulamayanlar da var.
Polat. Ben seninkini katacağım içine. Karne gösterme hepsini.
Hayır benim on dakikalık çektim ben.
Bizim öğretmenimiz
Yani normal bir gün o zaman onu fenomen kardeşlere atarız.
Yok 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 yok. İkisini de atacağız da.
Ayşe
Karne günü bir, karne günü iki vlog mu çekeceğiz baba?
on dakikalık video ben onu ayarlayacağım. Sen bana onu yolla.
Hayır baba kesme, biz arkadaşlar sohbet falan değil.
Direkt.
Ben evde ilk önce kalktım. Yani hazırlanmayı çekmedim ama dedim ki arkadaşlar dedim hazırlandım falan.
Tamam onu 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 da atacağız. Onu da atacağız. Onu da atacağız. Onu da atacağız. Ben ayarlayacağım.
İlk benimkini at bence.
Ben ayarlayacağım. Ben ayarlayacağım. O zaman ben ayarlayacağım onu. Bir dakika, bir dakika.
Arkadaş.
Karneleri gösteriyoruz. Karneleri.
Dur dur.
Arkadaşlar.
Aklıma ne geldi? Bu arada karnemden utanıyorum. Kendimden utanıyorum karnem için.
Hayır, utanmamalısın.
Karnemden
Utanmamalısın. E-okul notlarında gelmişsiniz yazmışsınız ki işte benim babam.
karnemden utanıyorum ben.
Ben sana güveniyorum. İkinci dönem başaracaksın.
Bana güveniyor bakın, adam bana güveniyor.
İkinci dönem, ikinci dönem Eski Sude geri gelecek ve notların çok iyi ve teşekkür değil takdir bile alabilecek kaprisli bir kızsın.
Eski <laughs> sonra geri gelecek. Abi gelecek. Arkadaşlar ben yapacağım. Çünkü neden biliyor musunuz? Fenden Tonguç izledim. altmış bir yaptım. Yani altmış bir aldım. Çok iyi.
Arkadaşlar şöyle bir karne vermiş.
Bence çok iyi.
Sude ben bu karneden anlamadım.
Hatırlıyorum.
Tamam aç. Karneyi açtı. Şöyle bir göster.
Oha karne değişmiş lan.
Arkadaşlar şöyle bir karne vermişler.
Karne, bu karne niye böyle değişik?
Ben bunu anlamadım gitti. Şimdi burada matematik bak.
Abi ben bunu anlamadım. Bir dakika.
Sen de mi anlamadın?
Ha bu şey ya. Normal sosyal çocuğun hakkındaki bilgiler.
Tamam bundan sonra karneler böyle hayat bilgisi bak. Öğrenci sınıf içi tanışma ücretini hep böyle değişik şeyler yazmışlar.
Bence böyle kötü olmuş. Çok şey olmuş. Ama iyi anlatmış bak. Öğrenci hakkında şeyleri anlatıyor. Yani bence böyle daha iyi.
Arkadaşlar Betül'e bu kadar ödev vermiş bak. Çünkü şöyle bir şey vermiş.
Oha bize sıfır ödev verdiler. Bir dakika şunun içine. Para var mı içinde?
Yok dolduracağız. Betül beni sövsün.
Arkadaşlar şöyle hocasının yüzünü kapatayım. Betül'e fotoğraf çekmişler.
Arkadaşlar bu da bu da kitap vermiş. Yarı yılda okursun diye. Şimdi bir dakika. Betül. Polat karneni getir.
Tamam.
Çabuk karneni getir.
Karnem.
Ya bana bak oğlum.
Karnem.
Senin derdin ne? En son Sude'ninkini göstereceğim.
Şimdi benimkini göster bence.
Önce sen, yok en son seninkini. Gel buraya.
Benimki nerede? Ben minik kaplamış.
Gel buraya.
Anne karnem nerede?
Getir. Gel buraya. Al. Tut kamerayı. Ses çıkarma. Ses çıkarma. Gel. Arkadaşlar Polat'ın karnesi. Bu nedir oğlum ya?
Kendi karnemden utanıyorum. Ya utanıyorum yeter.
Abi bir şey yazmamışlar şuraya.
Burada ya baba.
Evet. Ama buraya yazılan, buraya yazılan oku.
Sen bunu oku.
Herkes
Hayır buraya bir şey yazmamışlar. Ürün ortalama koymuş.
Sen şunu okusana.
o eskiden de o çok iyi
İlk önce şunu oku.
Bir dakika arkadaşlar.
falan.
İlk önce şunu okuyorum. Geçen bir döneme ve karne notlarına baktığımda daha iyi olabileceğini görüyorum. Bence bu notlar sana yakışmadı. <laughs> İkinci dönem daha
Ne?
Vay Ümit hocam be.
iyisini bekliyorum senden. Olacak, göreceksin. Tabii ki sen de istersen tatilde kitap okumayı unutma. İyi tatiller.
Var ya bütün şeyleri hepsi kitap oku yazmışlar.
Arkadaşlar Türkçe kırk üç, matematik elli iki, fen bilimleri kırk üç, sosyal bilgiler otuz sekiz, yabancı dil yirmi sekiz, din kültürü otuz iki, görsel sanatları yetmiş
kırk üç. Matematikten geçmiş, elli iki geçmiş.
Din kültürü olsun.
iki, beden eğitimi yüz, müzik doksan sekiz, bileşim seksen dört, otuz beş, seçmeli ders peygamber, seçmeli matematik elli üç, seçmeli görgü kuralları yetmiş bir. Dönem sorumlusu elli iki. Sen sınıfta kaldın Polat. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sınıfta kaldın.
Yok bir şey.
Birinci almak
Hayırlı olsun. Sınıfta kaldın. Polat, düşüncelerini öğrenebilir miyim? İkinci dönem ne yapacaksın?
Düzeltirim ama İngilizceyi düzeltemem.
He?
Düzeltirim ama İngilizceyi düzeltemem.
Nasıl düzeltemezsin ya?
Sadece o sınavı düzeltemem.
Sude karne.
Bak ben daha iyisine layıktım. Ben kendime inanamıyorum arkadaşlar ama dersi dinleyince benim aklıma giriyor aslında. Arkadaşlar ben kendime hiç bu notu yakıştıramadım. Bu benim hatam çünkü geçen sene çok yaramazdım ben. Yani resmen kendi kişiliğimden çıkmıştım. Bir canavar vardı sanki içimde böyle. Onu saldım dışarı sanki. Ama arkadaşlar bunu düzelteceğime inanıyorum. İkinci dönem düzeltmek zorundayım. Zorunluluğum var.
Herkese mi çekiyor?
Benden telefonları alın baba ya. Ben kendi kendime mi kural koyacağım kendime?
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Sude'nin karnesi Türkçe altmış bir.
Ananı.
Matematik otuz üç.
Matematik çok zor.
Fen bilimleri altmış üç. İnkılap tarihi otuz beş. Yabancı dil seksen beş. Din kültürü ahlak bilgisi altmış bir. Görsel sanatlar elli. Müzik doksan üç. Beden eğitimi yüz. Teknoloji ve tasarım elli.
Bak tasarımla e, görsel şeyini yapmadığım için baba.
Seçmeli çevre yüz.
Var ya hiç önem vermiyordum.
Seç, doksan beş yüz.
Onlar
Abi şu an senin kaç tane dersin kötü biliyor musun? Dur. Bir dakika.
Allah razı olsun görsel hocasıyla teknoloji tasarım hocası bırak.
Abi görsel sanatlar,
Baba ikinci dönemde var ya bütün şeyleri almamız lazım biliyorsun değil mi?
teknoloji,
Görselle tasarım bir sürü eşya alacağız.
inkılap, matematik, Türkçe. Abi o kadar kötü değil arkadaşlar. Gerçekten aslında o kadar kötü değil. Yani bundan bundan kötüleri var yani. Bu kadar kötü değil bence ya.
Benden kötüleri Elif, o Elif'in kırk beş, Semih'in e, Semih'in de kırk beş.
Hayır hayır bu kadar o kadar kötü değil. Salih, çocukların karnı hakkında ne düşünüyorsun?
İşler acı.
Annem daha göremedi ki.
Ya bakın ben bunu kendime yakıştıramıyorum.
elli iki bin.
elli iki bin mi? Ne elli iki bin ya?
elli iki
elli iki bin ne ya? Betül'ün karnesine bak.
Puanım diyorum.
Betül'ün karnesi çok değişik ya. Baksana bir sürü şeyler yazmışlar ya.
Abi şey ben anlamadım.
Herkese mi böyle verdiler yoksa tek bunun mu öyle?
Oğlum herkese ayrı ayrı şeyler yazıyor. Arkadaşlar sıkı denetim ilan ediyorum. on beş tatilinden sonra, hayır on beş tatilinden sonra, on beş tatil hakkınız.
on beş tatilleri yapmam, yap, yap.
on beş tatilinden sonra telefonları ellerinden alıyorum.
Tamam.
Sıkı denetim ilan ediyorum. Ancak bir saat telefonu vereceğim. Her gün ders çalışacaklar. Başında olacağım. Ödev yaptım, kitap. En çok Betül'le ilgileneceğim. Betül ee, gerçekten geri kalmış.
Ya yapmazsam baba?
Yapacağım. Bu sefer yapacağım.
Tamam.
Ee, son seneniz ikinci dönemde arkadaşlar, ikinci dönem karne notlarında göreceksiniz.
İkinci dönem baba.
Hepsi daha güzel olacak. Hepsi daha güzel olacak.
Ben sadece İngilizceden kaldım.
Baba sözünü kestim. İkinci dönem düzeltemezsek şube öğretmenler müdürlüğüne kalıyoruz.
Şu bu öğretmenler
Ama senin geçmen lazım.
Şok yani şok.
Sen
Şok.
aynen.
Şok.
liseye gideceksin. Senin puanın önemli bak.
Ben kendim zorunluluğum var. Benim
Sen.
Ya
İstediğin liseyi
düzeltmem lazım.
üzülme, üzülme, üzülme.
seçemezsin.
Bir şey diyeceğim.
Ben çocuklarıma güveniyorum.
Ama istediğin puanları
Benim çocuklarım başarılı.
Hoca var ya hoca.
yetmezse istediğin liseye gidemez ki o.
Hani anne bir
Arkadaşlar karne vlog videosu burada sona geldi.
Evet.
Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Efsane videolarla karşınızda olacağım.
Arkadaşlar böyle bugün özel bir şey giymedim. Normal bunu giydim. Çok üşüyorum. Kötü mü? Hmm, arkadaşlar karnemizi aldık.
Tabii ki.
Vlogumuza çektik, boş geçtik. Ama ben ikinci dönem düzelteceğim.